Okay. Ee, biliyorum öğleden sonra e, bir rehavet de çöktü ve e, teknik detaylı, bol teknik detaylı projeler hafif yordu. Ben e, sunumumu birazcık daha e, içinde mühendislikten ziyade e, tasarım ve ekonomi e, barındıran ve sonuçun, sonuçta da e, çelik dünyasına bir başka pencereden e, baktırtabilecek bir e, sunum yapmak istiyorum. E, tabii bir önceki sunumda e, muazzam bir çelik yapı e, süreci vardı. E, ne var ki zaten o e, proje çelikten başka bir malzemeyle inşa edilemezdi. Eğer e, mimar o tasarımı koyduysa zaten tek seçenek oydu. Ankanatura'da e, Ankara'da bir gayrimenkul geliştirme projesi. E, tek seçenek e, çelik yapı değildi. Bildiğimiz geleneksel çelik yapılar e, haricinde e, geleneksel betonarmelerle, betonarme inşaatlarda e, kullanılan metodolojiyle yapılabilirdi. E, fakat e, işin sonuna doğru, e, sunumun sonuna doğru e, neden e, bu projeyi çelik yapıyla e, inşa ettik, onu izah etmeye çalışacağım ve e, sektör adına bir e, çıkarımda bulunacağım. Bu e, biraz önce sorduğum, e, kendi kendime sorduğum soruyu, neden betonarme yapmak e, varken, alışılagelmiş bir tarzda inşaat yapmak varken neden ANKANATURA gibi projeyi e, biz çelik sistemlerle inşa edelim? E, bildiğimiz beş N bir K formülünü uyguladık ve e, kim tarafına e, çelik yapı sistemlerine oturttuk ve sorgulamaya başladık. Bu sorgulamayı, e, aynı sorgulamayı projenin başlangıcında yapmıştık. Şu anda bitiminde sizlerle beraber e, yapacağım. E, neyi sorusunun cevabı geleneksel yapı sistemleri yerine çelik yapı sistemleriyle gayrimenkul projesi geliştireceğiz. E, Ankara'yı bilenler, e, Ankara'nın yeni e, imara açılan Beytepe bölgesinde meşhur Angora villalarının yanında e, bir arazi üzerinde geliştirdiğimiz bir proje bu. altmış üç bin metrekare arazi üzerinde e, ve toplam e, elli bin metrekare satılabilir alan olan villalar ve dört ve beş katlı yapılardan oluşan bir proje. Proje e, Ön tarafta seksen dört tane villanın, arka tarafta da yüz yedi tane dubleks konuttan oluşan e, bir projeyi e, ihtiva ediyor. Birkaç görsel vererek e, imajlar hakkında e, bilgi aktarmak istiyorum. Proje dediğim gibi dört ve beş katlı e, giriş dubleksleri, ara kat konutu ve çatı dubleksten oluşan e, minimalist yaklaşımlı, modern, e, Ankara'nın seçkin mimarları tarafından e, projelendirilmiş bir gayrimenkul e, yatırım projesi. Hemen arkasında e, çok gerçekten Ankara'da pek e, rastlanmayan e, bir orman var. E, hemen ormanın önünde konumlandırılmış bir proje. Tabii günümüzün gayrimenkul konut yatırım projelerinde olması gereken tüm donatılar e, projede var. Sosyal donatılar. Bunlara uzun uzun değinmek istemiyorum. Çünkü amacım projeyi tanıtmak değil aslında. Neden diye bir soru sorduğumuzda e, bunu gerçekten kerhen değil de e, bir yatırımcı olarak e, bir taraftan e, piyasadaki oyuncuların arasından sıyrılmak, bir taraftan gerçekten e, iyi niyetli bir yatırımcı olarak sorunları görüp oraya cevap üretebilir miyiz diye e, baktığımızda üç ana sorun görüyoruz. Ben eminim salondaki herkes bu üç ana soruna katılacaktır. Katılmayan varsa el kaldırsın, tartışalım. Mühendisler olarak baktığımızda bütün büyük kentleri ve en önemli sanayi kuruluşları birinci derece deprem riski taşıyan ülkemizde niteliksiz inşaat kalitesi. İki, dünyanın en pahalı enerjisini kullanan ülkemizdeki yapıların enerji verimsizliği. Üç, tüm dünyada ve ülkemizde karbon salınımının yüzde kırk ellisine sebep olan, dünyayı her geçen gün daha yaşanmaz duruma getiren yapı sektörünün yetersiz çevre bilinci bizim üç ana sorunumuz. Buna katılmayan var mı? Ya bu böyle bir sorunumuz yoktur diyen var mı? Üç tane sorundan bir tanesine. Var. Eğer e, bu sorunların en önemli üst başlıkları olduğuna eminsek, ki eminiz, yok dediniz, çözümü kolay, kolaylaştıracak en önemli alternatiflerden birinin yapısal çelik sistemli inşaatlar olduğunu düşünüyoruz biz. Bu refleksle başladık projeye. O sorunların içini irdelersek, e, yapısal çeliğin neler kazandırdığını buradaki e, hem meslektaşlara ayrı ayrı anlatmak istemiyorum. Ama kısaca üstünden birkaç kelimeyle geçmek istiyorum. Aslında çok basitmiş gibi gözüken, birbirimize hep söylediğimiz ifadeler sonunda bir fırsat oluşturuyor. Bu sorunların çözümüne katkıda bulunduğu için.
Yapısal çelik sistemler depreme dayanıklı yapı sistemlerinden biridir diyoruz. Ee, sebepleri var bunun. İşte yedi kat, on kat daha hafif ve e, insan inisiyatifi taşımayan birçok e, kontrol noktası var. Denetlenebiliyor. E, bunları biliyoruz. İmalat, montaj, endüstriyel bir tesiste yapıldığı için gerçekten kişi inisiyatifi, usta inisiyatifi, işçi inisiyatifi minimuma indiriliyor. E, ve ortaya bir mühendis yapısı çıkıyor. Dünyanın en pahalı enerjisini kullandığımızı biliyoruz. Ülkedeki enerji kaynaklarının kısıtlılığı, dış bağımlılık, her geçen gün artan e, enerji fiyatları ve e, olmayan kaynaklar e, aslında en iyi e, enerji temininin tasarruf edilen enerji olduğunu da biz her geçen gün daha iyi öğreniyoruz. Özellikle çelik yapıların e, boşluklu duvarlarının sadece şu basit detay bir binanın işletme maliyetini yüzde yüz azaltabiliyor. Yani ve herhangi bir yer kaybı oluşturmadan özellikle Türkiye'deki bildiğimiz bütün iklim kuşaklarına uygun yalıtımı on santim on beş santimlik bir duvarın arasında e, konumlandırabiliyoruz. Çeliğin bize sunduğu muazzam bir imkan ve e, aldığımızda büyük bir verim, e, enerji tasarrufu. Üç, e, karbon salınımından bahsetmiştik. Dünyada karbon salınımının yüzde kırkını ellisini inşaat sanayinin yaptığını biliyoruz. E, yüzde, diğer yüzde kırkın otomotiv sanayide olduğunu biliyoruz. Ve Türkiye'de bu oranlarla, dünyadaki bu oranlarla paralel bu sorunu yaratmak açısından. Tabii dünya bunun farkına vardıktan sonra bir takım disiplinler koydu ortaya. Yani LEED gibi, BREEAM gibi, D N G gibi, D N G B gibi, K E S B gibi bir takım disiplinler koydu ve bu disiplinler, disiplinlerle çevreci yapılar yapmasını firmaların, ülkelerin teşvik etmeye başladı. Türkiye'de de Çevre Dostu Binalar Derneği bu misyonu üstlendi. Naçizane ben de o derneğin yönetim kurulu üyelerinden birisiyim. Bu çevre bilinci kriterleri içinde birçok konu var. Fakat sadece yapılarda çelik yapıyı kullanmamız ve ona uygun detayları kullanmamız sebebiyle hemen hemen tüm sertifika sistemlerinde kriterleri çok hızlı geçip aslında her çelik yapıya bir çevreci yapı diyebiliyoruz neredeyse. Yani tüm sertifika sistemlerinde sadece yapınızın kaba yapısını e, çelik sistemlerle yapmak ile e, asgari e, çevre e, kriterlerini yakalıyoruz. yüzde doksan geri dönüşüm imkanı veren malzeme olması, e, yapıların sağlık konfor şartlarını sağlayabilme kolaylığı, Enerji verimli yapıların inşa edilebilmelerine imkan tanıyan geniş detay yelpazesi, daha az yapısal malzeme kullanarak inşa edilebilmeleri, dolayısıyla daha düşük lojistik giderlerine imkan vermeleri, geleneksel yapılardan çok daha az su tüketerek inşa edilmeleri, inşaat sahasında daha az atık ile inşa edilebilme özellikleri, geleneksel yapılara göre faydalı olan kullanımlarının, kullanım alanlarının özellikle yüzde beş yedi oranında daha az inşaat brüt alanı ile çözülebilme imkanı. Bakın bu e, bildiğimiz çelik yapının e, çok önemli bir özelliği. Biraz önce e, size ANKANATURA projesinin e, elli bin metrekare satılabilir alan olduğunu söylemiştim. Sadece geleneksel e, sistem yerine çelik yapı ile yapmaktan projenin kazandığı ekstra satın al, satılabilir alan yaklaşık üç bin metrekare. Yani biz üç bin metrekare e, sadece çelik yapı e, kullandığımız için e, ekstra satılabilir alan oluşturduk. yüz elli metrekarelik bir e, ev düşünsek ekstra yirmi ev kazandırdı bize. Bunları daha önce hep teoride birbirimize söylüyorduk. Fakat ANKANATURA bunu fiilen e, kanıtladı. Tabii burada e, diyeceksiniz ki sadece e, firma kendisini gayrimenkul projesinde e, piyasadaki rakiplerinden farklı olarak konumlandırıp satılabilirliğini mi arttırmak amacıyla yaptı? Aslında hem evet ama onun üstünde bir başka büyük evet var, o da şu. E, biliyorsunuz kentsel dönüşüm diye bir olgu var ve e, şöyle tarif ediliyor kentsel dönüşüm: yıpranmış, ekonomik ömrünü tamamlamış, çağın ihtiyaçlarına cevap veremeyen yapıların yıkılıp yerlerine yenilerinin yapılması anlamına taşıyorsa yapılacak yeni yapılar muhakkak çözümün bir parçası olmaları gerekiyor. Yani biraz önce bahsettiğimiz o üç ana soruna yapısal çelik e, sistemler cevap üretebiliyor ve önümüzde de artık e, çok e, tanımlı bir pazar var. Daha önce bunları konuşuyorduk ve e, böyle bir pazarı biz oluşturmaya çalışıyorduk anlatarak. Fakat şu anda çok tanımlı, bu pazara yapısal çelik olarak konumlanabileceğimiz e, bir durum var önümüzde. Dolayısıyla Ankanatura'yı biz bir manada e, rol model olarak e, görüyoruz ve e, bir ispat olarak da görüyoruz ayrıca. Tabii başlangıçtaki sorular devam ediyor fakat paralelinde ben cevaplarını üretip size sunduğum için başlangıçtaki e, sorulardan bir tanesi nasıldı? E, çok basit, konunun uzmanlarını bir araya getirerek.
Ülkenin, doğanın, son kullanıcının ve yatırımcının kazanabileceği bir formül oluşturarak. Ee, yani her taraf kazanıyorsa ortada sorun çıkmaz ve masada da bu konuyla alakalı uzmanlar oturuyorsa e, işi çözebiliriz dedik. Yani bir yatırımcı vardı e, firmamız, bir mimarlık firması vardı. E, sadece özelliği şuydu, iyi bir mimarlık firmasıydı. Fakat çelik yapı detaylarıyla alakalı e, daha istekliydi sadece. Yani masaya oturduğunda e, Lejant Mimarlık böyle bir proje yapmamıştı daha önce. Yaptığı tek şey e, bir defans yapmamak ve öğrenme yolunu seçmekti. Bu konuda e, kendisi de burada Onur Güleç, e, onun e, deneyimlerini Lejant Mimarlık gerçekten çok iyi kullandı. Ve e, iki, e, bir mimar bir mühendis aslında e, masada tüm algıları, ön yargıları e, bir kenara koyarak e, projenin oluşmasını sağladı. Sonra e, üreticimiz e, Rozak ve kendi şirketimiz olan Akkon Çelik'ti. Birlikte e, farklı farklı disiplinlerde üretimler yaptılar. E, denetim, e, e, denetçimiz, yapısal denetçimiz Boyat Yapı'ydı. E, uygulama taşeronumuz e, vardı. Akkon'un alt yapısında bulunan ve e, Büro Veritas e, kalite yönetim sistemini e, kurdu ve e, projeyi e, sonuçlandırdı. Yani aslında biraz önceki kadar e, muazzam bir çelik yapıdan bahsetmiyoruz. dört ve beş katlı e, binalardan bahsediyoruz. Tek eksik olan şey e, daha önceki tüm e, algılarımızda e, Türkiye'de çelik bilen mimar yok ki çok katlı e, yapılar yapalım konusu burada aslında e, bir manada e, çökertilmiş oluyor. Tabii öncesinde bir şey söylemem gerekiyor. Burada tabii yani kapitalist düzenin ilk şeyi, bu fikri oluşturdunuz. Tabii e, satacaksınız. Yani satmıyorsanız yapacağınız tüm eylemler bir manada bir işe yaramıyor. Bizim de zaten ilk yaptığımız şey satış ofisimizdi. Madem çelik yapı üzerinden bir satış gerçekleştireceğiz, bir gayrimenkul projesi tanıştıracağız halkla. O zaman bir kere halkı satış ofisimizde e, çelik yapıyla tanıştıralım istedik. Ve gerçekten e, çeliği e, çok rafine olarak e, tanıtım ofisimizde e, hiç e, çeliği bilmeyen, daha önce bir çelik yapı içinde oturmamış iki yüz elli müşteriye bu satış ofisinden satış gerçekleştirdik biz. Geçtiğimiz iki yılda.
Ve sonra inşaat sürecimiz başladı. Bütün doğru isimler masadaydı. Birkaç e, fotoğraf göstermek istiyorum. E, ön taraftaki binalar hafif çelik yapı sistemiyle inşa edilirken arka taraftaki bloklar geleneksel ve hafif çelik e, sistemlerle kompoze edildi. Ve e, buradaki detayları bu salonda bilmeyen hiçbir e, meslektaşımın olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bir mühendislik çözümü anlatmak gibi bir e, düşüncem yok. Sadece ilerleyen inşaat süreçlerini birkaç slaytla göstermek istiyorum. Özellikle e, hafif çelikle geleneksel çeliğin kompoze olduğu, zaten buradan e, şunu görebiliyorsunuz aslında, çıplak gözle şunu görebiliyorsunuz. E, dört ve beş katlı bir yapı olmasına rağmen ne kadar narin kesitler var ve bunu bir betonarme proje olarak düşlediğinizde burada e, tabii ciddi kolonlar olacaktı. Sadece şu narinlikten toplamda projenin kazandığı satılabilir ekstra alan üç bin metrekare sayın konuklar. Proje devam ediyor. Süresinde tamamlandı ve e, geçtiğimiz Eylül ayında bitti ve oturum e, başladı projede. E, bu proje dediğim gibi e, Beytepe'deydi, Ankara'da. E, Beytepe'deki e, Hacettepe Ormanı'nın önündeki bir arazideydi. Ve bu arazide Ankara'da aslında bir e, rol model oluşturduk. Buraya birçok e, kamudan insanlar davet ettik ve gezdirdik. E, emin olun kamudan gelip de bildiğimiz bakanlıktan, bayındırlıktan, afetten gelen hiçbir kimse ayrılırken bu memlekette yapılamaz, edilemez, uygulanamaz gibi bir cümle kurmadı. Tabii nerede sorusunu sorduğumuz zaman tabii sadece Beytepe'de değil. Gönül ister ki çelik dünyasının tarafları olarak Türkiye'nin her yerinde uygulansın. Veya en azından şu kırmızı şerit içinde öncelikle uygulansın. Yani birinci derece deprem bölgesinde uygulansın en azından. Yani bir hedef olacak olursa e, en azından bu bölgelerde e, bu sistem tercih edilebilsin. Ne zaman sorusunun cevabı da gerçekten artık e, şöyle bir lüksümüz yok bizim sektör olarak. Bence hemen ve kentsel dönüşüm süreci de bizim için e, muazzam bir e, fırsat gözüküyor. Çünkü e, bakanlık, kamu, devlet şöyle rakamlar açıklıyor.
E, şu anda sarı ile işaretlenmiş olan öncelikli e, yirmi beş ilde e, GYODER verilerine göre önümüzdeki iki yılda e, yedi yüz kırk sekiz bin adet konut, e, kentsel dönüşümde üç yüz otuz bin konut, yani iki yılda toplam bir milyon konut e, inşa edilecek. Bir başka veri var. E, yine GYODER'ün öngörüsü ve Çevre Bakanı'nın açıklamasıyla e, iki bin yirmi üçe kadar dört nokta sekiz seksen, dört nokta seksen milyon konut e, kentsel dönüşüm kaynaklı, iki milyon konut yenileme kaynaklı e, ve altı yüz binde yenileme kaynaklı konut inşa edilecek. Yani toplam on iki yılda yedi buçuk milyon adet konut inşa edilecek. Yani bunu ihtiyaçlarımız, kentsel dönüşüm gereklilikleri e, bu rakamları söylüyor bize. E, ve biraz önce e, başkanımız şöyle bir rakamdan bahsetti. Türkiye'deki e, kapasiteden bahsetti. E, çelik üretim kapasitemizden bahsetti. Ben hemen e, o kapasiteyi alıp şöyle küçük benim bir not defterim var. Burada bir bakkal hesabı yaptım hemen. Şöyle şeyler çıkıyor. E, dört milyon ton şey var hocam. Kapasitemiz var. Şimdi diyorum ki ben bu kentsel dönüşüm sürecinden sadece yüzde on pay alsak. Yani demiyoruz ki bütün binaları yapısal çelikle inşa edelim. En azından şu kırmızı bölgedeki e, projelerin yüzde onu yapısal çelikle inşa edilse. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu elli bin konut, elli bin konut ediyor yılda. elli bin konut yaklaşık yılda üç yüz yetmiş beş bin ton çelik işleme deniliyor. Yani hocam dört milyon kapasite var. Biz sadece üç yüz yetmiş beş bin tonluk kapasitemizi kullanarak yüzde ona, kentsel dönüşümde yüzde ona talip olabiliyoruz. Peki nasıl bir büyüklük yaratıyor bu on yılda? Ee, bugün ortalama Türkiye'de genel geçer garanti rate'inin e, konut değerlemesine baktığımız zaman iki bin lira T L ortalamalı metrekare satış fiyatları var Türkiye genelinde. on bin lirada var, bin lirada var ama ortalama yüzde yetmiş seksen iki bin liralarda. Bu noktada tabii yüz elli metrekarelik elli bin konut inşa edecek olursak yüz elli milyar T L bölü yıl bir hacim çıkıyor. Hani biraz önce oluşturduğumuz bir buçuk milyar, bir buçuk milyon tonla bir milyar dolarlık hacim var ya, bu otomatikman yatırımcı tarafında yüz elli milyar T L'lik on yılda bir pastaya çıkıyor. Ve yılda da on beş milyar T L'lik bir yatırımın parçası olabiliyoruz.
Bu büyüklük tabii çok cezbedici ve sadece istediğimiz şey de bu büyüklükten yüzde on pay almak ve tüm sorunlar da e, yapısal çelikle alakalı artık konumlanmayı, gerçekten çok ciddi e, lobiler kurmayı ve tanımlı bu pazardan e, pay almayı gerektiriyor. Sadece e, endüstriyel yapılar değil, sadece havalanları değil, gerçekten en büyük e, mevzu, yani Cumhuriyet tarihindeki en büyük mevzulardan bir tanesini konuşuyoruz ve bu süreci süreçte artık yapısal çelik azami e, yerini e, alabilmeli. Tabii burada e, tüm tarafların kazanması gerekiyor ki e, bu sonuç oluşabilsin. Biraz önce sorunlar dediğimiz kısımda e, depremden kaynaklı son tüketici, ülke, herkes kazanıyor. Daha doğru bir yapı sistemiyle. E, doğa kazanıyor. Daha çevreci yapılar inşa edilerek ve yatırımcı kazanıyor. Daha büyük e, satılabilir alanlar oluşturarak. Ülke kazanıyor. Enerji tasarrufu yaptıran yapılar inşa edilerek. E, bu noktada aslında bizim sektör adına negatif söylenecek hiçbir şey yok. Eskiden kapasite yoktu, mimar yoktu, mühendis yoktu gibi e, söylemler var idi. Ama bugün e, bu yoksunluklar ortadan kalkmış ve karşımızda bir pazar duruyor. Biz de o pazarın karşısında hazır bir sektör olarak e, duruyoruz. Sonuç olarak ben bu projeyle e, yapısal çelik sistemle konut yapmanın mümkün olduğunu kanıtladığımızı düşünüyorum. Pazar oluşturmak, mühendislik çözümleri oluşturmak kadar önemli, hatta daha önemli olduğunu düşünüyorum artık. Çünkü işin mühendislik tarafını çözdük, üretim tarafını çözdük. Artık pazar tarafı önemli. O ortadaki pazarın kırmızı parçası önemli. Kendimizi pazarlamalıyız. Kentsel dönüşüm süreci ülkemizde üst yapı pazarının en önemli lokom- lokomotif olacaksa, biraz önce verdiğim verilerle, yapısal çelik bu pazarda e, kesinlikle olmalı. Ve bu konuyla alakalı hepimiz yarından tezi yok, bu pazarda e, politikalar oluşturmak için e, çabalamalıyız. Bence e, sektör adına kurulduğumuz günden beri en önemli fırsat önümüzde ve e, Ankanatura'yı bir rol model olarak düşünebilirsiniz. Bu e, on sekiz ayda e, tasarlandı, inşa edildi ve satıldı bu proje. Firmam aynı paralelde İzmir'de de beş yüz elli konutluk bir projeyi çelik sistemlerle yapıp pazarlayıp sattı. Toplam benim gibi bir firma sadece on sekiz ayda üç yüz elli milyon T L'lik bir büyüklük oluşturabildi şeyde, pazarda. Ve gerçekten kısa bir süre sonra pazarlamanın başlangıcından sonra satış ofisine gelip de E, neden çelik diye soran bir müşteri kitlesi hızla ortadan kalktı. Hatta e, bunu görünce o, o yatırımcı iştahımız e, birazcık dürttü, fiyatları yükselttik, birazcık daha fazla para kazandık. Yani dolayısıyla bu manada yapısal çelik artık e, bir gereklilik ve pazar hazır. Teşekkür ediyorum.